Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün savaş başlıyor. Ne savaşı mı? Tabii ki de Suriye savaşı. Tabii gerçek Suriye değil. Bakın Suriye şurada. Bakın. Hatta ben size şöyle göstereyim. Arkadaşımın evindeyiz. Aha, bizim evde ta şu villada bakın. Şu ev. Üç katlı. Güzel bir ev. Şimdi bakın. Biz şurası savaş alanı arkadaşlar. Buraya girip çıkılıyor. Öyle. Savaş alanı. Şimdi biz buraya savaş alanı doğusuna, yani savaş alanının doğu kısmına buraya bir ev yapacağız. Şurası da bizim çizgimiz. Oraya geçemiyoruz. Bakın. Şurası Suriye. Şu şurası Suriye'ydi. Bakın. Suriye'nin de şu. Onu biz aldık. Ben bir de arkadaşlar ateş ediyorlar. Burası da işte böyle. Bunun içinde taş falan oluyor. Tam taşı alıyoruz. Hop atıyoruz, gizleniyoruz bir de. Saklanıyoruz. Yani video çekiyoruz. Videoda Suriye'yi yendiğimizi an- anlatıyoruz. Hadi. Şimdi arkadaşlar tut taş atacağım. Beni doğru, beni doğru çek. Ya video durmuş. Ben capcılarına ayarlayacağım.
Ne yapayım?
Bakalım birisi geliyor mu?
Yani ateş etme tamam.
Ne?
Çok sinirlendim. Burada duruyorsun diye.
Ses geldi mi?
Oğlum ses ne gelmiş yankılandı.
Oğlum o ta şeyden geldi. Şuradaki evden geldi.
Ben de yola attın zannettim. Yolu çekiyorum ben.
Oğlum ben yola ben bak yola çaktım. Şöyle taş bir falsolandı. Şöyle atıyordum. Şöyle bir oldu. Arkadaşlar savaşta ellerimiz hep böyle oluyor. <laughs> Ama çok eğlenceli. Bu da komşumuzun köpeği. Aşı olmuş. Bizim kediyi zaten biliyorsunuzdur. Şunu, şunu kapatabilir misin? Elim koptu. <laughs> Böyle böyle bir kızdırdık ki arkadaşlar adamları. Sen niye yol çektin şimdi?
Ya oğlum ben yola gitti zannettim. Ama orası da az görüktü.
Gel şimdi. Tamam okeyiz. Hadi gel. Ateş etmeyeceğiz, tamam mı?
Şuna baksana şöyle. Ortadan iki.
Onu ne yaptın oğlum?
Oğlum ben dün dedim mi öyle bir şey? Nasıl oldu? Hadi hadi. Elime aldım.
Bak şimdi. Ben, ben attım.
Kuracak.
Sıra sende. Bak. Böyle böyle bir koşacağız ki. Hüseyin Bolt gibi, tamam mı? Al şu taşı. Şimdi küçüklerden alalım şöyle. Ha. Gel. Ama bak isabet ettir. Bak yola değil, tamam mı? Gel gel gel. Hayır oğlum öyle değil. Sen bizim eve attın. Oğlum sen bizim millete niye atıyorsun?
Nereye ateş ediyorsun? Hangisini alıyor? Bir konusu.
Şu iyi.
Çev!
<laughs> Oğlum bu.
Şunu al.
Şu büyük değil oğlum bu. Tamam. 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 <laughs> Gel. Bak buradan değil, tamam mı? Gel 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 gel. Ben şurada saklanıyorum. Kanka gel. Kanka gel gel.
Bizi kızma adam.
Gel. Bak şimdi. Şuradan ateş edeceğim. Hayır buradan değil. Oğlum buradan değil değil. Ya sen çekil ya, ben ateş edeceğim ya.
Ha, o değil. Normal şey falan da yapılıyor. Mesela kutu falan da sarıyor. Makinesi var. Bir örmüş. Tırmanıp tırmanıp. İyileştirmeye başlamış şimdi. Her yeri gibi ama her yeri değil. Kahverengi böyle. Krem diye geçiyormuş o ip.
Hmm, eski iplerden mi?
Eskiymiş o ip.
Canlanın runner var. Kahverengi
Kahverengi. Şey mi? Kahverengi ipten mi?
Ha.
Fotoğrafını çek de bakayım. Ya, ya da
Göstermiş miydi?
bir bakayım nasıl bir şey. Ben şimdi bir tane örüyorum.
Öyle bir şey. Bir onu koymuş kocaman üstüne. Öyle ondan da işi yok hani.
Benim naylon ipten.
İki iplik şey onu koy, naylon şey, ipliğin kolunu.
Benim de işte naylon ipten örüyorum ben. İki iplik dedikleri ip var ya.
Ha, ha.
İnce. Çok ince.
Bundan adam var ya.
Ondan örüyorum işte. Şimdi ortası aha da şurası bitecek, şu kadar yeri kaldı. Miraç Yiğit bak bak nereye gidiyoruz gel.
Çamurdur o da kayakına. Bir de arkasına basarsan tam gidersin. Çok tehlikeli.
Ay.
Çıkmayacaksın sen Ayaz. Hele salıncakta gidecek inşallah. Abi dedim ya şunu oradan götürecek lafta.
Sen sen makine geliyor gel.
Sen oynan yok bir şey yok orada. Adam öldü. Pek para olmadı. Yine götürsün de buna. Yenilesin de benim sat.
Dur sonra arabayı biz gene kırdık da.
Gel.
Bu sefer dedim hurdacıya satacağım arabanı.
Gel yavrum. Ee, ben internetimde de sen konuşuyorsun. Benim gözüme girmiyor da çok gelsin adamım var da.
Anne köpeği salalım mı?
Gel.
Nereye bak. Yani şimdi aşı yapıldı ya bayağı.
Yok yok.
Ya
Miraç göster Miraç.
değil ama ya. Aşağı, e, başka.
Tamam. Ne yapıyorsun? Ama yırtılmış. Tamam, bir şey yokmuş gibi.
Bak yani sen savaşa giderken böyle.
Tamam.
Hem kolunu darbe yer. Neden? Benim arabasına gidiyormuş.
<laughs>
Ön kaldırıyor.
Hani köpek Grinch oluyordu. Onunla koşturuyorduk. Onu oynayalım mı?
Köpeği salmak yok. Sonra kanka köpeği yere.
Hadi gel içeri girelim.
Ne yapacağız?
Ve bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.